Ay Özlem Hanım, anlatamıyorum size. Ben o sosyete dergilerindeki kadınlar gibi olmak istiyorum. Ortamlarda rezil oluyorum.
Anlıyorum zanim, hiç merak etmeyesin. Ben bugüne kadar piyasaya yüzden fazla paçoz kazandırdım. Seni de üç haftaya kalmaz tam bir sosyetik hanımefendi yapacağım.
Ay Allah ne muradınız varsa versin inşallah.
Özellikle bundan sonra Muratlı Bahli konuşmayı bırakıyorsun zanim. İlk oradan başlayacağız.
Ha.
Bak zanim, buralar hep Nisantasi'dir. Sana burada bir butik açacağız. Titrine koyacaksın, kendi tasarımım diyeceksin.
Ama ben tasarım falan bilmem ki.
Zaten bilmene gerek yok zanim. Bu işin adabı bu.
Vallahi mı kız?
Vallahi mı? Seni dil okuluna göndereceğim zanim. Konuşmayı öğrenmen lazım. Zanim.
E, merhaba Özlem Hanım. Bugün görüşecek miyiz diye aramıştım sizi.
Akşam beş gibi buluşacağız zanim. Da sen neden uyumuyorsun?
E, saat öğlen bir. Neden uyuyayım ki?
Salak kızım benim. Tüm sosyetik hanımlar öğlen uykusu uyurlar. Derhal yatağa gidiyor, öğlen uykusu uyuyorsun. Derhal. Ay kuzum hiçbir şey bilmiyorsun.
E, ben de gidip yatayım o zaman. Kusura bakmayın. İyi günler.
Görüşürüz zanim. Kalk zanim, kalk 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 kalk. Teftise geldim ve düşündüğüm gibi gerçek bir manda gibi uyuyorsun canım. Sosyetik bir hanımefendinin yaşam rehberi madde üç. Asla göz bandı olmadan öğlen uykusuna yatma. Al bunu tak, ağzını da sil.
Alo, Özlem Hanım merhaba. Dediğiniz gibi bir derneğe başvurdum.
Çok güzel çocuğum, ne tür bir dernek bu?
E, sanırım Kanatlı Hayvanları Koruma Derneği. Olur mu?
Yavrumu sen düşük zekalısın. Çıldırtma beni. Ne tür bir sosyetik hanım içinde kanatlı hayvanlar geçen bir derneğe üye olur? İçinde resim, sanat, müzik geçen bir dernek bulacaksın çocuğum. Bulmadan da arama beni. Bu kahvaltının sosyetik kahvaltı olduğuna eminsin.
Nesini yanlış yapmışım anlamadım.
Buna avokado derler. Bunu ezeceksin, balla karıştıracaksın. Yanına da pose yumurta, bir de kahve yap. Çok konuşma. Şimdi beni sasirt yavrum. Mesela manava ananas almaya gidiyorsun. Buna uygun bir kombin yap. Olmamış bebeğim, olmamış, çıkartarsın bunu. Bu da olmamış bebeğim. Kuş öldü. Bravo yavrumu. Tebrik ediyorum seni. Şimdi gerçek bir sosyetik hanım oldun.
Ama günlük kıyafet bakacağız demiştik. Ya böyle manava mı gidilir?
Sosyetik bir hanımsan manava tam olarak böyle gidilir.
Harika görünüyorsun tatlım.
E sen de öyle şekerim. Nasıl olmuşum değil mi?
Olmuşsun tek bir farkla. Bu gözlüğü takacaksın.
E ama havada güneş yok. Gözlük takılır mı ki böyle bir havada?
Sosyetizmin birinci kuralı.
Nedir o?
Her havada güneş gözlüğü takacaksın.
Aa.
Sosyetede imaj şartmış, gel la imaj maker dedi.